Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Kanalımıza ve bahçemize. Şimdi ne yapıyoruz? Patateslerimiz otlanmış. Patateslerimizin otunu almaya gidiyoruz. Buyurun hep beraber gidelim.
Ben de seni takip ediyorum kocacığım.
Evet, sen de beni takip et.
Evet, karşı dağlara bakın arkadaşlar. Dumanlı dumanlı. Dumanlı dumanlı. Oy bizim eller. Gerisi neydi türkünün?
Bugün çok rüzgar vardı. Bahçeye giremedik. Müthiş bir fırtına vardı.
Türkünün devamını sormuştum ama. <laughs>
Onu ben de bilmiyorum.
Evet. Rüzgar, evet, hafif bir rüzgar var. Havuz birazcık hareketli. Oh, zeytinliğimiz de tertemiz olmuş ha. Maşallah, subhanallah, Allah'ım. Bu zeytinleri sağlıkla sıhhatle yemeği nasip et ya Rabbim. Bizim bahçemizin en tatlı gülü, en güzel ayaklı gülü de geldi. Gelmesi olmaz. <laughs> Değil mi Ponçik Hanım? Ponçik? Aşkım. Nereye bakıyorsun? Canını yerim senin. Çapa makinamız da burada. Evet, onu depoya almıyoruz ama gerçekten de otlardan arınınca burası çok güzel oldu yani. Şu görülen yeşil alanda patates. Camimiz de orada.
Buyurun aslanım.
Geliyorum Hasan Bey. Evet. <laughs> Gidelim.
Patatesleri al. Ben de şunları alayım. Bir de temiz olsunlar. Burayı komple patateslerin otunu al.
Patatesleri al derken. Hmm.
Ben de şunları alayım da burası temiz olsun.
Evet evet temizleyelim de patateslerimiz güzel güzel çıksınlar. Ay ama gerçekten maşallah burası çok güzel olmuş ya.
Hadi bakalım.
Ellerine sağlık. Vallahi. Nasıldı ya? Ormanya gibiydi resmen ya. Otlar bir metre iki metre olmuştu.
Evet.
<laughs>
Benden yüksekler.
Vallahi ya. Hadi bakalım. Hadi bize kolay gelsin.
Hadi bismillah. Alırsak ya. Bitiremeyiz belki de.
Evet. Şöyle dursun tripodumda. Ben de mi çapayla alayım?
Sen bilirsin eğer geliyorsa elinle. Ya hem de çapalamış gibi bir şey olur ya.
Tamam.
Toprak havalanmış olur.
Aynen. Kameranın önündesin. Birazcık kenardan yap. Ay çok sertleşmiş şey.
Ama <clears throat>
Toprak. Oo. Diğer taraflar pamuk gibi. Ha, bunları bana mı getirdin? Bunlar benim mi?
Evet.
Giysem mi ki?
Sen bilirsin.
Bir giyeyim bakayım. Rahatsız olunca çıkartırım. Evet arkadaşlar, toprağı ellemeyince hemencecik sertleşmiş vallahi. Diğer taraflar pamuk gibi. Aa, şuraya da diktik değil mi biz patates? Bak şuradan çıkmış herhalde patates var.
Evet.
Anam, baltalayacaktım arkasını. Hmm. Burası mı sert acaba ya?
Neresi sert? Ne? Böyle yapmayacaksın. Biraz kaldır şunu. Gördün mü? Al.
Şu otları şöyle kenara koyalım da sonra toplarız ya. Vuruyorum ya çapayı. Büyük çapa nerede dedim? Yok mu?
Hadi bir müsaade eder misin? Çok güzel. Toprak gayet güzel. Evet.
Patatesleri vurma, dikkat et.
Olmuş domates. Gördün mü? Toprak gayet güzel.
Evet arkadaşlar, bugünlük patates çapalama, ot temizleme işinden bu kadar. Bugünlük paydos verdik. <laughs> Daha sonra tekrar yaparız inşallah hep beraber. Patateslerimi çok merak ediyorum yalnız. İnşallah şu sonradan diktiklerimize çıkar güzelce. Bu süreci de hep beraber görürüz arkadaşlar. Takip ederiz. Şöyle gidelim. Tarlamıza çok güzel oldu. Değil mi Ponçik? Hmm, duydunuz mu? O da evet diyor, onaylıyor. Ha kızım? Beğendin mi toprağı? Güzel olmuş mu annem?
Bence beğendi. Önceden de çok seviyordu burada gezmeyi. Şimdi de çok seviyor. <laughs> Hadi arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.